Sen de
İsmim Hafsanur, soy ismim Derviş. Yunanistan Batı Trakya'dan geliyorum. Burada Filistin'de olan e, hüzünü resimlerimize döktük. Resimlere bakarsanız ne anlatmak istediğimizi anlarsınız zaten.
Soy ismim Kasap, ben de Batı Trakya'dan geliyorum. E, resimlerimizde arkadaşımın da söylediği gibi şu an Filistin'de hala devam eden soykırıma tepki olarak bu çalışmayı gerçekleştirdik. Sevim hocamıza teşekkür ederiz bize öncülük ettiği için, böyle bir fikri ortaya e, koyup bizi de teşvik ettiği için ona teşekkür ediyoruz.
Acın acımızdır, canımızsın Filistin diyoruz ve öğrencilerimin kalemlerine çok teşekkür ediyorum, yüreklerine çok teşekkür ediyorum. Bizler yönlendirdik, onlar da bizim içimizi çok iyi anladılar.